Cumhuriyet Halk Partisi olarak başından itibaren proje okullara itiraz ettik. Çünkü değil Yusuf Tekin, hiç kimsenin tek başına on binlerce öğretmeni ataması düşünülemez bile. Bu yanlış. Bu yanlışı zannederim herkes, Türkiye'nin yüzde yüzü kabul ediyordur. Bunun için Anayasa Mahkemesi'ne gittik. Anayasa Mahkemesi'nin kararını bekliyoruz. Şimdi Sayın Bakan'ın bu haksız, hukuksuz atamasını durdurmak için hukuksal yolları kullanacağız. Yarın sendika genel başkanlarımızla bir araya geliyoruz. Durumu bir kez daha değerlendireceğiz. Biraz önce söyledim, hukuksal süreci başlatıyoruz. Anayasa Mahkemesi sürecine ek olarak onu devam ettiriyor olacağız. İllerde, ilçelerde olan çocuklarımızın, gençlerimizin, öğretmenlerin, öğrencilerin sorunlarını dinlemeye devam edeceğiz. Bir çağrıda bulunmuştum. Milli Eğitim et C H P nokta org nokta tr'ye düşüncelerinizi, yaşadığınız sorunları, sıkıntıları gönderebilirsiniz diye arkadaşlarımızla onlama, toplamaya devam ediyoruz. Yüzlerce okuldan yüzlerce, binlerce öğretmenimiz yazıyorlar. Hepsine teşekkür ediyorum.